Meraklı mısınız ama tahmin yapmak hoşunuza gitmiyor mu? İnsanlar olarak evrenin derinliklerine dair merakımız hiç bitmiyor. Gökyüzüne bakıp yıldızların ardındaki sırları çözmeye çalışmak insanlığın en eski tutkularından biri. Ancak bu devasa ve karmaşık evreni anlamak sadece merakla değil, aynı zamanda ileri teknolojiyle de mümkün. İşte burada yapay zeka devreye giriyor. Yapay zeka, insan aklının sınırlarını aşarak evrenin gizemlerini çözmemize yardımcı olabilir mi? Bu sorunun cevabını ararken, yapay zekanın nasıl çalıştığını ve bize nasıl yardımcı olabileceğini keşfetmek için bir yolculuğa çıkalım. Evrenin gizemlerini çözmek için yapay zeka yardımımıza koşuyor. Yapay zeka, büyük veri setlerini analiz etme ve karmaşık hesaplamaları hızlı bir şekilde yapma yeteneği sayesinde astronomların ve bilim insanlarının işini kolaylaştırıyor. Uzayın derinliklerindeki bilinmeyenleri keşfetmek için yapay zeka algoritmaları kullanarak daha önce hiç görülmemiş kalıpları ve ilişkileri ortaya çıkarabiliyoruz. Bu, sadece evrenin nasıl işlediğini anlamamıza yardımcı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda gelecekteki keşifler için de yeni yollar açıyor. Düşünün, yapay zeka uzayın derinliklerine bakıyor. Teleskoplardan ve uydulardan gelen bilgileri inceliyor, bizim göremediğimiz kalıpları buluyor. Bu, evrenin en uzak köşelerindeki galaksilerden gelen ışığı analiz etmekten, kara deliklerin davranışlarını incelemeye kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Yapay zeka, bu verileri işleyerek evrenin nasıl oluştuğunu ve evrim geçirdiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Ayrıca bu veriler sayesinde evrenin gelecekte nasıl bir yol izleyeceğine dair tahminlerde bulunabiliyoruz. Kozmik olayları tahmin etmekten galaksilerin doğumunu simüle etmeye kadar yapay zeka bildiklerimizin sınırlarını zorluyor. Yapay zeka, evrenin en karmaşık ve gizemli olaylarını anlamamıza yardımcı olmak için büyük veri setlerini analiz ediyor ve bu verilerden anlamlı sonuçlar çıkarıyor. Örneğin bir galaksinin nasıl doğduğunu ve evrim geçirdiğini simüle edebiliriz. Bu simülasyonlar, evrenin nasıl işlediğine dair daha derin bir anlayış kazanmamıza yardımcı oluyor ve gelecekteki kozmik olayları tahmin etmemizi sağlıyor. Yapay zeka bildiklerimizin sınırlarını zorluyor. Bu, sadece evrenin nasıl işlediğini anlamamıza yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda yeni teknolojilerin geliştirilmesine de yol açıyor. Yapay zeka algoritmaları, uzay araştırmalarında kullanılan araçların ve tekniklerin daha da geliştirilmesine yardımcı oluyor. Bu, gelecekteki uzay görevlerinin daha başarılı olmasını ve daha fazla keşif yapılmasını sağlıyor. Yapay zeka, uzay araştırmalarında devrim yaratıyor ve insanlığın evreni anlama yolculuğunda önemli bir rol oynuyor. Peki, yapay zeka evreni gerçekten anlayabilir mi? Yoksa sadece verileri mi işliyor?
Bu, bilim insanlarının ve filozofların üzerinde düşündüğü önemli bir soru. Yapay zeka, büyük veri setlerini analiz ederek evrenin nasıl işlediğine dair önemli bilgiler sağlayabilir. Ancak bu bilgilerin gerçekten evreni anlamamıza yardımcı olup olmadığı hala tartışma konusu. Yapay zeka verileri işleyerek evrenin nasıl çalıştığına dair modeller oluşturabilir. Ancak bu modellerin gerçekten evrenin doğasını yansıtıp yansıtmadığı hala belirsiz. Asıl soru şu: Yapay zeka sayılarla gerçek kozmik anlayış arasında köprü kurabilir mi? Yapay zeka büyük veri setlerini analiz ederek evrenin nasıl işlediğine dair önemli bilgiler sağlayabilir. Ancak bu bilgilerin gerçekten evreni anlamamıza yardımcı olup olmadığı hala tartışma konusu. Yapay zeka verileri işleyerek evrenin nasıl çalıştığına dair modeller oluşturabilir. Ancak bu modellerin gerçekten evrenin doğasını yansıtıp yansıtmadığı hala belirsiz. Yapay zeka sayılarla gerçek kozmik anlayış arasında köprü kurabilir mi? Bu, bilim insanlarının ve filozofların üzerinde düşündüğü önemli bir soru. Bilinmeyene doğru yol alırken bir şey kesin. Yapay zeka bizim yeni uzay yol arkadaşımız. Yapay zeka evrenin derinliklerine dair merakımızı gidermek için bize yardımcı oluyor. Uzayın en uzak köşelerine yolculuk ederken yapay zeka bize rehberlik ediyor ve yeni keşifler yapmamızı sağlıyor. Yapay zeka sadece bir araç değil, aynı zamanda bir yol arkadaşı. Bu, insanlığın evreni anlama yolculuğunda önemli bir adım. Yapay zeka, evrenin derinliklerine dair merakımızı gidermek için bize yardımcı oluyor. Uzayın en uzak köşelerine yolculuk ederken yapay zeka bize rehberlik ediyor ve yeni keşifler yapmamızı sağlıyor. Evreni daha önce hiç olmadığı gibi keşfetmeye hazır mısınız? Yapay zeka ile birlikte evrenin derinliklerine dair merakımızı gidermek için yeni yollar keşfediyoruz. Uzayın en uzak köşelerine yolculuk ederken yapay zeka bize rehberlik ediyor ve yeni keşifler yapmamızı sağlıyor. Yapay zeka sadece bir araç değil, aynı zamanda bir yol arkadaşı. Bu, insanlığın evreni anlama yolculuğunda önemli bir adım. Yapay zeka, evrenin derinliklerine dair merakımızı gidermek için bize yardımcı oluyor. Uzayın en uzak köşelerine yolculuk ederken, yapay zeka bize rehberlik ediyor ve yeni keşifler yapmamızı sağlıyor. Evreni daha önce hiç olmadığı gibi keşfetmeye hazır mısınız?